Merhaba sevgili dostlar. Evet, bugün Sağır ve Kör'ün Ay Işığı Sonatı'nı anlatacağım sizlere. Onun hayatı yok artık dedirtecek gizemlerle doludur. Belki de hayatta tek duymak istediği müziktir. Bunu henüz dört yaşındayken babası keşfetmiştir. Bir odaya mahkum ederek piyano çalmaya zorladığı anlar çabuk geçmiş ve babasını zaman haklı çıkarmıştır. Artık derslerini babasından almaya başlamıştır. Daha yedi yaşındayken halka açık ilk konserini verir. sekiz yaşına geldiğinde ise ilk bestesini yapmıştır. Ancak mutsuz geçirdiği çocukluk dönemi, yalnızlığı, sağlık problemleri, özellikle on yaşına geldiğinde duyu organının zayıflaması onu hayata küstürür. Yıllar geçer, büyüdükçe içindeki müzik tutkusu büyür. Ancak on yedi yaşına geldiğinde müziğin büyüsü kulaklarında bozulmuştur. Karar verir, vasiyetini hazırlar. Kendince intihar senaryoları yazsa da müzik aşkından vazgeçemez. Notaların arasında bir bakarsınız beşinci senfonide tüyleri diken diken eder, bir bakarsınız dokuzuncu senfonide beyaz bulutlar arasında pembe hayallerle baş başa bırakır sükûne ermek isteyen gönülleri. O günlerde hayatını ve hayata bakışını değiştirecek garip bir rastlantı olur. Gözleri görmeyen bir genç kızın ay ışığını hiç görmemiş ve görmeyecek olması bu genç adamı öylesine etkiler ki Ay Işığı Sonatı isimli o hüzünlü besteyi yaparak hayata yeniden bağlanır. Aşkın zirve yaptığı gündür. Sağır adam bir arkadaşıyla birlikte Viyana sokaklarında dolaşırken bir binadan piyano sesinin geldiğini duyarlar. Yürekleri titreten bu sesin geldiği yöne başlarını kaldırıp bakınca ikinci kattaki açık pencereyi fark ederler. Kulakları çok az işitmesine rağmen arkadaşına döner. Bu her kimse o muhteşem kişiyi görmek istiyorum. Ben de merak ettim, birlikte bakalım der arkadaşı. Koşar adımlarla kapının önüne geldiklerinde ikinci katta nefes nefese kalmışlardır. Eli havada kalmıştır duygu yüklü bu sağır adamın. Kapıya bir türlü dokunamamaktadır. Arkadaşı gülümseyerek kapıyı çalınca bir kadın açar. Bakar meraklı gözlerle her iki adama.
Çok mu gürültü yapıyoruz diye sorar. Kadın öylesine heyecanlıdır ki dikkatle bakamamıştır bu iki genç adama. Birden yüzünün şekli değişir. Ama siz der. Ama şaşkın ses tonunun arasından siz Beethoven değil misiniz diye kısık bir cümle çıkıverir. Kapıdaki heyecanla bekleyen bu genç adam gerçekten de Beethoven'dan başkası değildir. Gülümseyerek evet cevabını verir. Sonra nazik bir şekilde hanımefendi mahsuru yoksa piyanoyu çalan kişiyle tanışabilir miyim diye sorar. Kadın şaşkın bir haldedir. Belli ki bu tanışma isteği kendisini heyecanlandırmıştır. Sessizce kapıyı ardına kadar açıverir. Buyurun lütfen diyerek içeri alır. Salona geçtiklerinde bir genç kızın piyano tuşlarıyla adeta raks ettiğini görürler. Genç kız birilerinin geldiğini anlamıştır. Misafirimiz kim anne diye tatlı bir sam rüzgarı gibi sorunca iki genç adam bu genç kızın kör olduğunu anlamıştır. Genç kız narin parmaklarını piyano tuşlarından çekerken annesinin misafirimiz Beethoven kızım deyişini duyar. Genç kızın heyecanından yüreği ağzına gelmiştir adeta. Hemen ayağa kalkar, titrek sesiyle ben bugüne kadar bir eseri piyanoda çalarken sizin gibi usta birisi tarafından hiç dinlenmedim. Eserinize ihanet etmedim umarım. Bir yanlışım varsa sizden özür dilerim efendim. Bu nezaket ve takdirler karşısında onurlandı genç adam. Madden yardımcı olmak istedi. Lütfen benden bir şey isteyin dedi yumuşak bir ses tonuyla. Ama genç kız oralı bile değildi. Hiç görmediği ve ömrü boyunca hayalini kurduğu ay ışığının nasıl bir şey olduğunu öğrenmek istedi sadece. Ben hiç ay ışığı görmedim. Bana ay ışığını anlatır mısınız? Elbette. Piyanoyu bana bırakır mısın? Ama piyanodan ay ışığını nasıl anlatacaksınız ki? Gülümsedi genç adam. Piyanonun başına geçti. Ruhu dinlendiren müziğin akışına bıraktı genç kız kendisini. Sesi titriyordu. Soru soramadı. Genç kız ilk defa varlığını hissetmeye başlamıştı. Sanki ay ışığını görüyor gibiydi görmeyen gözleri. Beethoven kendisini piyanoya öylesine kaptırmıştı ki dünyaca ünlenen Ay Işığı sonatını doğaçlama olarak besteliyordu o anda. Hoş, bu müziği her kim dinlerse dinlesin, hangi ülke, hangi ırk, hangi medeniyet, hangi ilkel kabile olursa olsun ruhunun derinliklerinde rahatlık hissettiren, dinlendiren solfejini duyacaktır. Sonradan Elis'e aşık olur. Onu da Ay Işığı sonatını da gezdirir. Aslında Elis onun hayatının tek aşkıydı. Mektuplar yazarlar, mektuplar alırlar. Beethoven ve Elis bir gün kaçmaya karar verirler. Çok tehlikeli bir şeydir göze aldıkları. Buluşma yeri ve saati kararlaştırılır. Elis zamanında gelir ama sevdiği adam hala ortada yoktur. Beklemekten dayanacak gücü kalmayınca gitmeye karar verir. Oysa Beethoven küçük bir kaza geçirmiştir. Her ikisi de binanın iki yönlü merdiveninin farklı taraflarına yönelince birbirlerini göremezler. Bu iki aşık birbirlerine kavuşmak için yaptıkları bu hamleyi bir daha denemezler. Hayatları boyunca da hiçbir zaman da bir araya gelemediler. Mozart, Schubert ve diğer pek çok ünlü müzisyen gibi o da ismini Viyana üzerinden dünyaya duyurmuştu. Ama sağırdır, duyamaz hiçbir şeyi. Ne notanın do re misi ne de notaların konuşturduğu ahengi. Amansız siroz hastalığı peşini bırakmadı yıllarca. Gözlerini hayata kapadığında cenazesinde otuz bin insan vardı.